Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe, gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı. Hepten hüzünlü bu günlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dalmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız, banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor, ekmek kutusu boş. Vantilatör suluksuz. halılar tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki, açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen sessiz. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni, içeri girmeni, senin eninin değmesini, gözünün dokunmasını ve her şeyi tekrarlıyor. Seni nice sevdiğimi.